S S K ve Bağ-Kur emeklilerinin maaşlarının iyileştirilmesiyle ilgili durum gelecek hafta reise sunulacakmış arkadaşlar. Oysa ki reis bu sekiz bin yetmiş yedi lira seyyanen zam isterik diye e, emekliler çatlak sesler çıkardığı zamanlarda inşallah yılbaşına doğru hayırlı bir haber e, vereceğiz filan demişti yani. Yani aylar önce demişti. Demek ki reise daha önce sunamadılar bunu. Şimdi gelecek hafta sunulacakmış. Mışlı e, geçmiş zaman vardır. Ama mışlı gelecek zaman enteresan zaman işte bak mışlı gelecek zaman olamadı. Oysa ki reis dedi ki e, yılbaşına doğru inşallah gündemimize alacağız ve e, emeklilerimizi de mutlu edecek müjdeyi e, vereceğiz inşallah filan dediydi. Olmadı. Şimdi önümüzdeki hafta sunulacakmış. Peki ne olur arkadaşlar? Gide gide Mart'ın yirmi sekizine kadar sürer mi bu durum sizce? Yoksa tak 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 böyle iki günde hemen karar çıkar. Emeklilere iyileştirme varsa iyileştirme ya da bir yetkili çıkıp da kusura bakmayın sevgili emeklilerimiz, elimizdeki imkanlar budur ee, der, konuyu kapatır mı? Videoyu beğenip beni takip etmeyi unutmayın. Selamlar.